Tüm Türkiye'de olduğu gibi İstanbul'da da seçim atmosferine girildi. Adaylar açıklanıyor ve vaatler peşi sıra gelmeye devam ediyor. Biz de vatandaşa kameraman arkadaşım Tanju Aktürk'le soracağız. Sizin adayınız kim ve seçim vaatlerini nasıl buluyorsunuz? Siz de cevap vereceksiniz. Söz Milletin başlıyor. İstanbul'da tüm Türkiye'de olduğu gibi yerel seçimler yaklaşıyor. Bakıyoruz, adaylar bir bir açıklandı artık. Seçim kampanyaları var. Siz İstanbul özelinde nasıl görüyorsunuz seçim kampanyalarını? Kim daha önde?
Efendim şimdi doğru oturup doğru konuşmak lazım. Benim devamlı bir lafım var. Kork Allah'tan, korkandan. Kork Allah'ını, Resulünü sevenden. Bu ülke yanlışı kabul etmez. Bu insan küfürbaz insanları, destursuz, besmelesiz yatıp kalkan insanları kabul etmez. Biz İstanbul çocuğuyuz. Ta ki Menderes'ten bugünlere kadar neler geldi neler gitti. Allah mekanlarını cennet etsin. Şimdi de başımızda namazlı, niyazlı, abdestli, abdestli, Kur'anlı bir İmam Hatip talebesi Cumhurbaşkanımız var. Allah ondan razı olsun. Sabah namazını kılıp görevinin başına geliyor. Hiç şüphem yok. Ve millet meclislerinin yani yüzde doksan dokuzu hepsi abdestini yazdı. Allah'ın Resulüne yakın, imanlı. Allah bu devleti başımızdan eksik etmesin. Allah bu devleti başımızdan eksik etmesin. Allah bu milletvekillerini başımızdan eksik etmesin. Allah'ın bu ülkeyi kötülerin eline bırakmasın.
Peki İstanbul için adayınız kim ya da kim önde götürür? Ee, bir tarafta Ekrem İmamoğlu var, önemli adaylardan biri. Diğer tarafta da Murat Kurum var.
Efendim şimdi İmamoğlu olması için imamın oğlu olması lazım.
Değil mi?
<laughs> Beş vakit namazını kılması lazım. Allah'ına Resulüne yakın imanlı olması, abdestli olması lazım. Tabii ki Kurum. Tabii ki Kurum.
Neden?
Neden? Çünkü Allah'ına Resulüne yakın, abdestli, niyazlı, namazlı bir insan. Ne dedik? Korkma Allah'ına Resulüne yakın olandan. Kork Allah'tan Resulünden uzak olandan. Allah'ına Resulüne yakın olandan korkulur mu ya? Tayyip Erdoğan'dan korkulur mu ya? Adamın yüzü gözü nur. Allah boyuna kurban oldum. Allah'ın boy vermiş. Adam bitti ya. Ülke için koşturuyor. Bitti adam.
Murat Kurum da İstanbul için koşturabilir mi?
Evet. Evet. O da bir Tayyip iki yani. Adamın bir kere yüzüne baksana kardeşim. Yüzünden nur akıyor. Abdestini yazdı, namazlı.
Allah böyle insanları çoğalsın başımızda. Evet.
Ee, seçimler güzel geçiyor. Şu anda e, e, adayları dinliyoruz. Vaatlerini bakıyoruz. Yani televizyonda, radyoda, e, sosyal medyada e, bayağı bir açıklamalar var. Tabii e, hak eden kazansın diyoruz. E, ülkemiz için, şehrimiz için güzel şeyler yapılır. Ya önemli olan halkın memnuniyeti. E, söyledikleri şeyler de e, güzel şeyler. Yani yapılanlar da, şimdiye kadar yapılanlar da güzel.
Vaatlere baktığınızda ne görüyorsunuz? Yani kim ağır basıyor biraz daha?
Kim ağır basıyor? E, şu anda onu söylemek zor. Şu anda bir e, şimdi başa baş mücadele var.
Başa baş mücadele var diyor.
beş e, senelik gibi yatırımda yapılanları görüyoruz. E, şimdikinde de yapılan yapılan işlemleri anlatanları dinliyoruz. E, nasıl bir açıklama yapayım? Şimdi şu anda bir kesin bir şey söylemek zor. Ama ben inanıyorum ki e, hak eden kazansın. E, herhangi bir tarafta bir tuttuğum bir taraf yok. E, sadece benim e, önemli olan görüşüm hizmet.
Vatandaşın hayrına olan kim gelirse diyorsunuz, hizmet eden kimse o gelsin.
Ha, kim gelirse, evet, e, vatandaş için en iyi olan, bizim için en iyi olan e, iyisi olsun. Çünkü bugün bakıyorum ben e, ülkemizde bir ulaşım sorunu, park sorunu, ondan sonra e, geçim biraz zorlaşıyor. Tabii geçim dünya çapında şu anda zorlaşıyor. Nüfus kalabalık, insanlar çoğalıyor. Yani yeterli bir e, kaynak, gıda kaynağı, bir enerji olmadığı için bu da pahalılığı getiriyor. Yani biz şimdi şu anda bir iktidara da suçlamamak lazım. Dünya çapında bir kriz var.
Kriz var.
Yani sırf bu ülkemiz için değil. Dünya çapında bir savaş var. Bu savaş da bu ekonomiyi etkiliyor. Belli bir göç var. Bu göç de ekonomiyi etkiliyor. Yani bunun düzelmesi için bu savaşların bir an önce bitmesi, e, dünyada barış olup el ele verip e, ülkeler arası bir e, katkı, yani birbirlerine destek olması lazım. Yani burada baktığında e, bir ülkeye savaş çıkarıp öbür ülkeye insanları e, sürgüne göndermek, bu her zaman e, o ülke için ekonomik krizdir yani. Yani e, benim düşüncem bu. Ama bu seçim atmosferinde e, yani yapılanları görüyoruz. Belli bir e, yapılanlar gene eksik.
Ee, yani daha ferah, daha güzel bir şey. Şehrimize şimdi herhangi bir köprüden ya da bir yüksek bir binadan baktığımızda şehirde böyle e, çok böyle e, renkli bir ortam gözükmüyor.
İstanbul sorunları baştan başa sıkıntılı.
Ne mesela?
Her türlü sıkıntısı var. Ya bir kere <clears throat> tramvayla çalışmıyor. Ben tramvayla gidip geliyorum bazen iş yerine.
Hı hı.
Çalışmıyor arkadaş.
Metro?
İşte metro aynı keza. Ee, verdiği sözlerde durmadı bu adam. Yani baştan başa sıkıntılı ya.
Metrobüsler yanıyor mu?
Yanıyor tabii canım. Ya metrobüsler senin söylemene gerek yok. Bu millet görüyor kardeşim. Yanıyor. Yani yok, icraat yok. Söyledikleri sözün hiçbir tanesini yerine getirmediler. Hiç. Sıfır.
beş yıl heba mı oldu diyorsun?
E, heba oldu tabii canım. Yani bu millete şaşarım yani. Ne bileyim yani hizmet görmek istiyorsalar değiştirmeleri lazım abi.
Murat Kurum'u nasıl buluyorsunuz?
Murat Kurum çalışkan bir herif ya. Şeyden de belli.
Deprem bölgesi.
Yok, o çalıştığı şey neydi? Söyle. Kurumun adı neydi? Çevre Şehircilik Bakanı. Ya gece gündüz adam çalışıyor ya. İnkar edemezsiniz ya. Bir insan kendi işini öyle koşmaz ya. Devletin işini öyle maşallah. Genç de çocuk. Helal olsun yani.
İstanbul'a faydası olur.
Faydalısı olur abi. Çok faydası olur.
Peki bazı vatandaşlarımıza göre İstanbul'un en önemli sorunlarından birisi kentsel dönüşüm, evlerin eski olması. Sizce otuz bir Mart'tan sonra bir Nisan'da bu sorunu Murat Kurum mu çözer, Ekrem İmamoğlu mu?
Murat Kurum çözer abi. Murat Kurum çözer ya. Ekrem İmamoğlu teneke ya. Yemin ediyorum teneke. Ya ben laf olsun diye hiç ben ne bileyim ben bir şeyler bekliyordum ondan ama hiç teneke çıktı.
Ama yüz bin söz verdi, yüz bin de ev sözü verdi, bin tane yapmış.
Kusura bakma. Aynen aynen çıkmadı abi, hiçbir şey çıkmadı. Boş boş.
beş yılı ne oldu İstanbul'un, kayıp mı oldu?
Hep oldu. Yazık günah oldu. Bu millete yazık. Trafik sorunu var. E, t- e, <clears throat> taşıma sorunu var. Her türlü sorunlar var. Yani ne anlatayım ki sana yani. Şimdi şu anda aklıma gelmiyor. Yani birçok sorunlar var ya.
Ama bu sorunları çözecek olan bir kişi var o zaman.
E, bir kişi var, o da Murat Kurum.
Peki nasıl olur Murat Kurum'dan sonra İstanbul bir parça daha düzene girer mi?
Çok girer. Hem de öyle fazlasıyla hak eder yani. O çocuk çalışır. Çalışkan bir çocuk yani. Yani diyorum ya bak devletin işi farklı, kendi özel işi farklı. Kendi özel işi gibi çalışıyor adam ya. Gece gündüz ya.
Siz nerede oturuyorsunuz?
Ben burada oturuyorum.
Peki çok riskli bina var mı sizin oturduğunuz semtte?
Çok, çok, çok. Yüzde altmışı yetmişi aynı.
Ama bu binaların hızlı şekilde dönüşmesi lazım.
Değişmesi lazım. Değişmesi lazım.
Ne görüyorsunuz siyasete bakınca? Nasıl gidiyor seçim atmosferi?
Allah seçim atmosferi fena değil. İyi görüyorum.
Tabii adaylar birbiri açıklanıyor hem de vaatler var.
Tabii mutlaka. Ee, tabii bu siyasette vaat çok ama yerine getiren de ben AK Parti'den başka pek yerine getireni görmedim. O yine hiç olmasa kırk ellisini yerine getiriyor.
Ekrem İmamoğlu var İstanbul'da. Yerine getirmedi mi vaatleri?
Ee, Topbaş'tan sonra bir şey yapılmadı ki. Mesela Topbaş belediye başkanıydı. Ben de buradaydım. O bir şeyler yaptı. Ondan sonra işte şurada yani şey hiçbir şey yapılmadı diyeyim.
Ama Ekrem İmamoğlu yüz bin konut söz verdi. Bin tane yapmış.
Ona yüz bin.
yüz bin konut verip bin tane yapmış.
Bin tane yapmış.
O da büyük başarı onun için.
Onun için başarı ama normalde başarı değil mi?
Ha, değil. Bir şey, bir İstanbul çok devletten büyük ve geliri de var. on bin konut İstanbul için bir şey, ufak bir şey.
Çerez bile değil diyor.
Tabii. Çeyreğin çeyreği.
Peki Murat Kurum'u nasıl buluyorsunuz?
Murat Kurum'u ben gençlere sordum, iyi çalışkan söylüyorlar.
Hı hı.
Anladın mı?
Konyalı hemşerim iyi çalışkan o ya.
Çevre ve Şehircilik Bakanı iken nasıldı?
İyiydi. Şimdi ben o zamanları pek burada değilim. Yurt dışında olduğu için onlar, o zamanları pek hatırlamıyorum.
Ama bakınca çalışkan olduğunu görüyorsunuz.
Çalışkan tabii tabii. Hem bak bakıyorum hem de etrafından soruyorum. Çalışkan diyorlar.
Ben Konya'dan geldim.
Seçim olsun, siz de vatandaşsınız, siz de
Ben Konya'dan geldim ama vatandaşım Murat Kurum herhalde işi çözecek. İstanbul'u çözerse Murat Kurum çözer.
niye şey diyor ki Ekrem İmamoğlu ben çözerim diyor.
Genç Konyalı hemşerim çözer. Yok abi, dinliyorum yaşlıları, emeklileri dinliyorum. Adamlar çözerse Murat Kurum diyorlar yani.
Nasıl çalışmalarını beğeniyor musunuz Murat Kurum'un?
Beğeniyoruz abi. Evet, beğeniyorum.
Mesela üç yüz elli bin konut yapmış beş yıl boyunca bakanlık döneminde.
Yap. Hı? Evet, yapmış. Şimdi daha fazla yapacak. Şeyi de çözecek. Yolları mesela, trafik çözümünü onu da çözecek.
Toplu taşıma.
Toplu taşıma, onu da bak o bu çok faizleri bindirdi.
Hı hı.
Ee, Şeylere, talebelere, şeylere hepsine bindirdi. Ama bu şey yapma, zam yapmayacak. Söz verdi.
Murat Kurum'u.
Murat Kurum söz verdi. Haydi.
Verdiği sözü tutuyor yani Murat Kurum.
Verdiği sözü tutacak abi. Tutar abi.
İnşallah.
Benim Konyalı hemşerim tutar.
Nereden emeklisiniz?
Almanya'dan da buradan da.
Peki Almanya'yı iyi biliyorsunuz, Türkiye'yi de biliyorsunuz. Mukayese ederseniz nasıl Almanya ile Türkiye?
Şimdi orada oradaki emekle orada geçinemem.
Ha burada yer değiştirirsem daha iyi geçinirim. Köyüme gidersem buradaki emekliyle daha iyi olur. Ama Almanya'daki emekliyle Almanya'da kalırsam zor. Geçim çok zor.
Peki Almanya'daki işte yollar, köprüler nasıl, buradaki nasıl? Ya da onların hastane sistemi nasıl, bizdeki hastane sistemi nasıl?
Şimdi e, oradaki hastaneler buradaki şu andaki şu andaki durum oradan daha iyidir. Anladın mı? AK Parti benim babamın oğlu değil. Anladın mı? Veya şu parti bu parti. Buradaki durum buradaki durum oradan çok çok iyidir. Hastaneler, şunlar bunlar orada yok. Anladın mı? Orada şöyle diyeyim, yani gittiğimi her şey sıkıntı içinde. Ha, çocuğum var, benim neyim var, burada daha iyi şeydir. Mesela burada İstanbul'da durmam da buradaki emekliyle gider köyüme yerleşsem ağalar kimi geçinirim. Ama illa da ben emekliyden İstanbul'da kalacağım. Hele evim yoksa hiç duramam. Bunları hesaba katmak lazım.
Peki yollardan bahsettiniz biraz önce. Yolları nasıl? Bizim yollarımız nasıl? Özellikle bu Karadeniz yolları.
yirmi seneden bu tarafa buranın yolları Avrupa'yı geçti. Demin anlattım, ben şimdi anlatayım. Karadeniz'de gidiyoruz. Mem- memlekete Karadeniz'den gidiyoruz. Bizim tarafımız dağ. Tır geldi önümüzü kesti. Ne oldu? Geç. Delirdin mi sen? Sağ yol bizim. Ben diyor oradan geçersem bu yol göçer. Öyle yollar vardı. Ama şimdi git Avrupa'dan daha üstün yollarımız. Bunlar bu yirmi senenin içinde yapıldı.
Çok büyük işler yapıldı, icraatler yapıldı.
Mutlaka her şey büyük şeyler yapıldı. Yani şimdi buradakiler pek anlamıyor. Ben orayla burayı mukayese ettiğimde bura şu anda oranın seviyesini geçti de diyebilirim.
Tabii İstanbul içinde ama geçmesi lazım. Çünkü İstanbul dünyanın başkenti, turizm kenti. Ama İstanbul'da da böyle önemli icraatlerin yapılması devam etmesi lazım.
Mutlaka mutlaka devam etmesi lazım. Ee, bu deniz kenarları şunlar. Bilhassa İstanbul'daki evlerin en az en az altmışı yetmişi yenilenmesi lazım. Kentler dönüşüm buraya girmesi lazım. Yoksa Allah vermesin büyük bir depremde milyonlarca insan gidebilir. Allah korusun, Allah öyle bir şey göstermesin.
Bunu da yaparsa kim yapar?
AK Parti Murat Kurum diye düşünüyorum ben. Benim şeyim öyle.
Teşekkürler, sağ olun. Seçim atmosferine girdi artık Türkiye. Yerel seçimler var. Nasıl gidiyor seçimler?
Vallahi bilmiyorum. Ben İstanbullu değilim zaten.
Nerelisiniz?
Konyalıyım ben.
Peki İstanbul'a geldiniz, görüyorsunuz İstanbul'da birçok sorun var.
Evet.
Sizce en önemli sorunları ne İstanbul'un?
Vallahi tam yaşamayınca ben şimdi bir haftalığına geldim. Herhangi bir şeyi daha tam şey yapamadım yani göremedim.
Mesela trafikte kaldınız mı?
Ha, ben otobüsle geldim normalde, toplu taşımayla geldim ama e, sorun yani. Tam şey bile bulamıyoruz bilmediğimiz için yerleri.
Adresleri bulmakta zorlanıyorsunuz.
Evet, evet, aynen. Aynen.
Biraz da trafik yoğun.
Trafikte yoğun, bayağı bir yoğundu gelirken otobüsle. Bayağı bir sıkışık trafik yani.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, teşekkür ederim.
İstanbul'da çok sorunlar var mı? Sizce İstanbul'un sorunları ne?
İstanbul'un sorunu çok ki.
Ne mesela? Sizin gözünüze hangisi çarpıyor?
Vallahi başta trafik. O, kentsel dönüşüm yani yıkmaya çalışıyorsun, yıkamıyorsun.
Kentsel dönüşüm, evler.
Bir sürü refakatleri çıkıyor, bilmem neler çıkıyor yani. O da zor yani. Bir yeri yıkmaya çalışıyorsun, kesinlikle yapamıyorsun. Buna bir çözüm bulmaları lazım yani.
Peki trafik dediğiniz toplu taşıma,
Toplu taşıma tabii ki toplu taşıma yani. Yani sabah işte e, gidip gelmesi zor oluyor. Trafik yoğun.
barajlar da sorun. Mesela kuraklık oluyor yer yer İstanbul'da.
Ya, vallahi yapılan şimdiye kadar İstanbul'un boşa gitti beş senesi yani. Onu, kesinlikle bir şey yapılmadı yani.
beş senede yapılmadı mı hiç bu?
Belediye başkanımız zaten İstanbul'da durmadı ki yani.
Durmadı ki yapas, yapsın diyor.
E, tabii ki yani. Sorunları çözmedi yani. Ama söz verdi, yapmadı yani.
Mesela kentsel dönüşümle alakalı yüz bin konut vaat etmiş beş yılda, bin tane yapmış.
Evet. Bin tane e, yapamamış. Demek ki beceremedi yani.
Olmadı mı? beş yıl heba mı oldu?
Beş yılımız heba oldu tabii yani. İstanbul olarak da beş yılımız heba oldu yani.
Peki İstanbul'un birçok sorunu var. Sizce bu sorunları kim çözer?
Vallahi yeniden Murat Kurum'a güveniyorum yani.
Niye Murat Kurum çalışkan mı?
Belli yani şeyden, hükümetten dolayı, bakanlığından dolayı e, gel, yolda gelişi belli yani. Yani yapacağına eminim yani.
Peki kentsel dönüşüm işini Murat Kurum çözebilir mi?
Çözer.
Deprem bölgesine bakıyoruz. O binaları yine onun bakanlığı döneminde.
Tabii, e, onu, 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 onu arz etmeye çalıştım sana, size zaten. E, oradan kaynaklanıyor yani ki yapacağına inanıyorum ben yani.
Kendine galiba güven de var Murat Kurum'un.
Güven de var tabii ki yani. Yani hep deprem bölgelerinde o gece gündüz gezdi yani, yerindeydi adam yani.
İstanbul'un da birçok sorunu var ve bakıyoruz beş yıl geride kaldı Ekrem İmamoğlu ama size göre olmadı mı?
Evet. Olmadı tabii, olmadı. Geride, çok geride kaldık yani.
O zaman kim kazanır?
Bence Murat Kurum'u bekliyorum yani.
Seçim atmosferine girdik. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Adaylar açıklanıyor, ardından vaatler açıklanıyor.
Devlete millete hayırlı olsun yani diyeceğim ne bir tek o. Hepsi, hepsi de güzel bir amaçla geliyor.
Takip ediyor musunuz peki?
Hepsi de güzel bir amaçla geliyor. Yapabilenin devam eder, yapamayan beş sene sonra çeker gider. Doğru mu?
Doğru.
Özü bu.
Peki İstanbul'da kim kazanır?
İstanbul'da kim kazanır? Buyur işte. Adam çalıştıysa, yaptıysa bir şeyle, hizmet ettiyse, millete faydalı bir eseri varsa kazanır.